YÖK Başkanım, YÖK Yürütme Kurulu üyeleri ve siz saygıdeğer Anadolu Üniversiteler Birliği üniversite rektörlerimiz. İnşallah güzel, hayırlı bir toplantı gerçekleştiririz. Amacımız gerçekten Anadolu Üniversiteler Birliği olarak ortaya koyduğumuz zaman zaman yaptığımız toplantılarımızı başkanımızın başkanlığında yapmak istedik. Gerçekten ben tekrar tekrar üniversitemizi ziyaretinden dolayı huzurlarınızda teşekkür ediyorum ve sözü başkanıma bırakıyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Anadolu Üniversiteler Birliği'nin çok kıymetli üyeleri, çok kıymetli mesai arkadaşlarım, değerli rektörler, Anadolu Üniversiteler Birliği toplantısı vesilesiyle Erciyes Üniversitemizin ve kıymetli rektörümüzün ev sahipliğinde sizlerle bir araya gelmekten ve yüksek öğretimimiz üzerine görüş alışverişinde bulunma fırsatı bulduğumdan duyduğum büyük memnuniyeti ifade etmek isterim. Hepinizin malumu olduğu üzere Yükseköğretim Kurulu olarak siz kıymetli meslektaşlarımla mümkün olan her fırsatta bir araya gelmeye, yüksek öğretim sistemimize dair bütün konularda istişarelerde bulunmaya, mümkün olan en güçlü ortak zemini sağlamaya büyük bir önem atfediyoruz. Bu anlayışımızın bir tezahürü olarak bir süre önce kurulumuz tarafından 2030'a doğru yüksek öğretim vizyonu başlığıyla bölgesel toplantılar düzenlemeye başladık. Bu toplantıların ilkini Eylül ayında Ankara'da araştırma üniversitelerimizle, ikincisini Ekim ayında Diyarbakır'da bölge üniversitelerimizin katılımıyla gerçekleştirdik. Yakın bir tarihte bu toplantılar vesilesiyle sizlerle de yeniden bir araya gelme fırsatını inşallah bulacağız.
Yükseköğretim Kurulu olarak akademik dayanışma kültürüne kıymetli bir katkı sunan Anadolu Üniversiteler Birliği ve benzeri mekanizmaların mevcudiyetini fevkalade önemsiyoruz ve bunları destekliyoruz. Üniversitelerimiz arasında düzenli ve sağlıklı işleyen bu türden mekanizmaların kurulmasıyla yükseköğretim sistemimize dair her türlü sorunun ortak akılla çözülmesi, araştırma, eğitim, öğretim ve bilgi paylaşımı faaliyetlerinde işbirliklerinin geliştirilmesi, üniversitelerimizin sahip oldukları altyapıların diğer üniversitelerimizin de ortak kullanımına açılması, en iyi uygulama örneklerinin paylaşılması gibi çok sayıda faydalı neticenin elde edileceğine canı gönülden inanıyorum. Anadolu Üniversiteler Birliği olarak önümüzdeki dönemde üniversitelerimiz arasındaki işbirliklerini daha fazla geliştirmemizin fevkalade faydalı olacağı inancımı sizlerle paylaşmak isterim.